CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyenler ve değerli öğrenciler. Ben Serra Taşkıran. Tercih dönemi boyunca birbirinden kıymetli konuklarla sizlere eşlik ediyor olacağım. Ve bugünkü konuğum Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rektörü çok kıymetli Profesör Doktor Hüseyin Karaman. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Serra Hanım.
Üniversitenizi bir de sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, Serra Hanım, öncelikle sizlere ve CNN Türk ailesine üniversitemizi tanıtma imkanı verdiğinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz de
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi 2006 yılında kurulmuş olan ülkemizin genç üniversitelerinden biridir. Üniversitemizin bu yıl 2021 yılı 15. kuruluş yıl dönümünü kutladık. 15 yıl bir üniversite için esasında çok az bir zaman, ancak Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi bu 15 yılda hem kurumsallaşmasını hem de akademik kadrosunu ve gelişimini tamamlamış durumda olan bir üniversitedir. Şu anda üniversitemiz bünyesinde 15 fakülte, 3 yüksekokul, 6 meslek yüksekokulu bulunmakta. Bu akademik birimlerde 18 bin öğrenci eğitim öğretim görüyor. Türkiye'nin her ilinden ve ayrıca 49 farklı ülkeden de öğrenciye eğitim veriyoruz. Üniversitemizde şu anda 1220 de akademik personel görev yapmaktadır. Bu akademik personellerin 110'u, 120'si profesör öğretim üyesi, 130'u doçent unvanına sahip öğretim üyesi, 280'i doktor öğretim üyesi olmak üzere toplamda 1220 akademik personeli bünyesinde bulunduran bir üniversiteyiz.
Şimdi eğitimde aslında hani ilk olarak öğrenciler genelde kampüs imkanlarına bakarlar ama ondan daha önemlisi belki de akademik kadro yapılanması.
Evet.
Ondan da bahsedebilir miyiz?
Biraz önce de ifade ettiğim gibi Serra Hanım, akademik kadro itibariyle şu anda üniversitemizde 1220 akademik personel görev yapıyor. Bunların dağılımına baktığımızda 120 tane profesör unvanına sahip öğretim üyemiz var. 130 tane doçent unvanına sahip öğretim üyemiz var. 280 tane de doktor öğretim üyesi unvanına sahip öğretim üyemiz var. Toplamda 1220 akademik personele sahip bir üniversiteyiz. Bu anlamda gerçekten yeterli, alanında uzman ve donanımlı bir akademik kadro ile, genç bir akademik kadro ile öğrencilerimize hizmet etmekteyiz şu anda.
Yani öğrenci başına düşen akademisyen oranı da bir sıkıntı yok.
Türkiye ortalamasının çok altındayız o anlamda, onu söyleyebilirim.
Evet.
Yani biz zaten üniversite olarak çok öğrenci alalım değil, nitelikli öğrenci alalım ve bunları iyi yetiştirelim derdinde ve o şekilde hareket ediyoruz. O anlamda akademik kadromuz Türkiye ortalamasının çok çok altında, yani öğrenci başına düşen oran olarak da çok altında ve iyi bir noktadadır yani. Bu yurt dışında da esasında nitelikli üniversitelerde böyledir. Hoca başına düşen öğrenci sayısı azdır, az olması da gerekir. Çünkü hoca eğitim öğretim yanında araştırma, geliştirme ve topluma hizmet uygulamalarına da zaman ayırması ve o konuda da katkı sunması gerekiyor.
Kesinlikle hocam. 15 yıllık aslında bir yolculuk. Peki bu yolculukta hangi akademik başarılara imza atıldı?
Tabii ki üniversite tercihi yapacak olan öğrenciler üniversitenin akademik başarısına ve performansını da bilmesi gerekir. Özellikle ben bunu tercih yapacak adaylardan da bunu araştırmalarını istiyorum. Çünkü amaçları nedir onların? Daha iyi yetişmek amaçları vardır. Bu anlamda baktığımızda Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi akademik performans ve başarı açısından ülkemizde biliyorsunuz 207 üniversite var. Biz tabii toplam üniversite arasında hem yurt içi hem yurt dışında değişik değerlendirme kuruluşları var. Bunlar üniversiteleri değerlendiriyorlar. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi akademik performans ve başarı olarak ülkemizde 2000 yılından sonra kurulan 128 üniversite arasında 12. sırada. Dünya üniversitelerine baktığımızda mesela Londra merkezli araştırma kuruluşu var, Times. Times 2021 yılında üniversitelerin dünyadaki en iyi 1500 üniversiteyi listesini yayınladı. Bu listede yer alan üniversiteden birisi de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'dir. Yine Times aynı zamanda dünyanın en genç üniversitelerinden de en iyilerini yayınladı. Yani en genç derken de şuydu, kuruluştan itibaren 50 yıl olmuş olan üniversitelerin en iyilerini yayınladı. Bu açıdan baktığımızda bu listede de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi vardı. Yani dünyanın en iyi genç üniversiteleri listesinde ilk 500'e girmiş bir üniversiteyiz. Aynı zamanda dünyanın en iyi üniversiteleri listesinde ise ilk 1500'e giren bir üniversiteyiz. Bu anlamda TÜBİTAK'ın yaptığı istatistikler ve değerlendirmeler var. Onlara da baktığımızda mesela TÜBİTAK 2016 ve 2020 yılları arası 5 yıllık zaman diliminde üniversitelerin proje performans karnelerini yayınladı. 2021 yılı içerisinde bunu yayınladı, medya ile de paylaştı. Oraya baktığınızda Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi 2000 yılından sonra ülkemizde kurulmuş olan 128 üniversite arasında TÜBİTAK'tan en çok proje alan, en çok projesi onaylanan 4. üniversite konumunda. Ülkemizdeki 207 üniversite arasında ise 36. konumdadır. Yine TÜBA, Türkiye Bilimler Akademisi, Türkiye Bilim Raporu'nu yayınladı. O rapora baktığımız zaman orada üniversitelerin akademik performanslarını, verimliliğini ve akademik büyüklüğünü orada yer alıyor. O rapora baktığımızda Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ülkemizdeki 207 üniversite arasında akademik üretkenlik ve verimlilik açısından 37. sırada yer aldığını görüyoruz. Yine üniversite olarak biz Türk Standartları Enstitüsü'nden ISO 9001 Kalite Yönetim Sistemi belgesi almış olan bir üniversiteyiz. Bunu sadece bir fakültemizde, bir bölümümüzde değil Serra Hanım. Üniversitemizin tamamında ISO 9001 belgesi almış olan bir üniversiteyiz. Vermiş olduğum bu rakamlar da gösteriyor ki Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi yani 15 yıllık bir üniversite olmasına rağmen akademik başarısı ve performansı hem yurt içinde hem de dünya üniversiteleri listesinde önemli bir noktaya gelmiş durumdadır. Ben öğrenci tercih yapacak olan öğrenci adaylarımızın, üniversite öğrencisi adaylarının bu noktalara bakmalarını ve dikkate almalarını arzu ediyorum.
Şimdi benim gördüğüm artık devlet üniversiteleri kendi alanında ihtisaslaşıyor.
Evet, evet,
Özellikle de bölgesel olarak bölgeye nasıl katkıda bulunabilir buna dikkat ediliyor.
evet, evet,
Şimdi Rize'de benim de memleketim çay memleketi.
evet,
Bu bağlamda okulunuzda farklı projeler var mı?
Şimdi Serra Hanım, şöyle 3 yıldır Cumhurbaşkanlığımızla YÖK arasında bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması ve ihtisaslaşma projesi yürütülüyor. Bu ne demektir? Üniversitelerin malumunun bir görevi eğitim öğretimdir, araştırma geliştirmedir. Bir üçüncü fonksiyonu da topluma hizmettir. Dolayısıyla her üniversite kendi bölgesine ve bölgesinin temel sorunlarına eğilmesi ve hizmet etmesi gerekiyor. Bu anlamda malumunuz Doğu Karadeniz'in en önemli ticari ürünü çaydır.
Çok doğru.
Rize deyince zaten ana ürün çaydır. Biz de üniversite olarak kendimize öncelikli alan olarak çayı seçmiş durumdayız. Ve Cumhurbaşkanlığımızla YÖK'ün beraber yürüttüğü projede de biz çay konusunda ihtisaslaşan bir üniversiteyiz şu anda. Bu konuda neler yapıyoruz? Tabii hepsini burada söylememiz kısa zamanda mümkün değil ama şunu söyleyeyim. Mesela biz üniversite olarak Çay Gen Bankası kuruyoruz. Ve dünyada en büyük 5. Gen Bankası Türkiye'de ve üniversitemizde olmuş oluyor. Yine biz üniversite olarak çayın tarladan bardağa kadar bütün sorunlarıyla ilgileniyoruz. Bunları kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede çözülecek ve yapılacak işler olarak belirledik ve bunları projelendirdik. İşte hocalarımıza verdik. Şu anda tek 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 yapılıyor hepsi. Mesela üniversite olarak biz bir çay markası da ürettik. Onu burada reklam olmasın diye belki söylemeyeyim ama kendi üniversitemiz anlamında niye bunu yaptık?
Evet. <laughs>
Neticede vatandaşa biz bir şey örnek göstermemiz lazım. Yani çayı şöyle ürettiğiniz zaman, şu şekilde yaptığınız zaman daha iyi verim alırsınız. Enerji de şöyle olur falan diye. Yani üniversite olarak şu anda biz çay ihtisaslaşma koordinatörlüğümüz var. Çay uygulama araştırma merkezimiz var. Bütün bunlarla beraber ve bölgenin tabii Çaykur başta olmak üzere Ziraat Odası, Ticaret Borsamız başta olmak üzere onlarla beraber çay alanında yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Onu söyleyebilirim.
Üreten bir üniversite aslında.
Aynen, aynen. Bu doğru da bir yöntemdir, onu da söyleyeyim. Her üniversite kendi bölgesinin sorunlarıyla ilgilenmesi gerekir. Mesela çay kanunu taslağı hazırlayıp bunu da Tarım Bakanlığı'na verdik bu anlamda. Böyle bir katkımız da oldu bölgeye.
Hocam aslında özel üniversitelerde hep burslardan bahsedilir.
Evet, evet, evet,
Devlet üniversitelerinde çok konuşulmaz. Sizdeki burs imkanları nasıl?
evet. Şimdi Serra Hanım, siz de sorunuza söylediniz. Doğrudur. Yani genelde özel üniversiteler, işte vakıf üniversiteleri burs konusunu gündeme getirirler. Devlet üniversitelerinde çok bu olmaz. Ancak biz yeni nesil bir devlet üniversitesiyiz. Bir defa onu özellikle vurgulamak istiyorum. Ne demek bu? Üniversitemizi desteklemek için kurulmuş olan güçlü bir vakfımız var. Bu vakfımız üniversitemize her açıdan destek veriyor. Hem akademisyenlerimize destek veriyor hem de tabii ki başarılı öğrencilerin üniversitemize gelmesi noktasında destek veriyor. Şu anda vakfımız üzerinden biz başarılı öğrencilere burslar veriyoruz. Bizim üniversite olarak hedefimiz nedir? Bir, nitelikli öğrenciyi üniversitemize çekmek. İki, nitelikli öğrencileri dünya ile ve Türkiye'deki diğer öğrencilere rekabet edebilecek şekilde yetiştirmek. Bu anlamda baktığımızda bizim vakfımız tarafından öğrencilere 3 farklı burs veriliyor. Nedir bunlar? Bir süper burs dediğimiz bir burs var. Bir başarı bursu var, bir de tercih bursu var. Yani 3 farklı burs öğrencilere veriyoruz. Süper burs nedir?
Yükseköğretim Kurumları sınavında, YKS sınavı dediğimiz sınavda Türkiye geneli başarı sıralamasında ilk 1000'e giren ve bizim üniversitemizin lisans programlarına herhangi birini tercih eden öğrencilere biz eğitim hayatı boyunca aylık 3000 lira başarı bursu veriyoruz. Ve bu eğitim hayatı boyunca devam ediyor. Mesela tıp fakültesinde bir öğrenci ise bu 6 sene devam ediyor. Diş hekimliğinde ise 5 sene devam ediyor. İşte iktisat fakültesinde ise 4 sene, ilahiyat fakültesinde ise 4 sene bu devam ediyor. Dolayısıyla biz süper burs budur. Onun dışında başarı bursumuz var. Bu da her bölüme göre farklı oranlarda verdiğimiz bir burstur başarı bursu. Yani belli yüzdelik dilimde olup da işte başarı sıralaması ilk 5000'de olan, 10.000'de olan, 15.000'de olan, 20.000'de ve 25.000'de, 50.000'e kadar bu gidiyor. Olup da üniversitemizin programlarını tercih eden öğrencilere de biz başarı bursu veriyoruz. Bunun bütün bölümler bazındaki detayını üniversitemizin internet sayfasında yayınladık. Malumunuz bundan önceki yıllarda bu burslar ÖSYM tercih kılavuzunda yer alıyordu. Ama bu sene artık kılavuzdan çıkarıldığı için üniversite olarak biz hem kendi sayfamızda hem de Üniversitemiz Geliştirme Vakfı'nın sayfasında bursların detaylarını yayınladık. Bir de aynen öğrenci sosyal medya hesaplarımızdan da bunları duyuruyoruz.
Öğrenciler siteden bakabilirler.
Öğrenciler buradan detaylı bakabilirler. Ayrıca bir de tercih bursumuz var bizim Serra Hanım. Tercih bursu da şu demektir. Yani bizim tıp fakültemizi, ilahiyat fakültemizi, ondan sonra hukuk fakültemizi, mühendislik ve mimarlık fakültemizi ilk tercihinde tercih eden, yerleşen ilk 3 öğrenciye biz tercih bursu veriyoruz. Aylık 1000 TL olarak. Mesela başarı bursumuzdan birkaç örnek isterseniz bizi seyreden öğrenciler merak edebilirler. Tabii bütün detayını veremem ama kısa olarak söyleyebilirim. Mesela mühendislik ve mimarlık fakültemizi tercih eden öğrencilere ilk bine girmiş ve bizi mühendisliği tercih etmişse ona süper burs veriyoruz. Ama aynı zamanda ilk 25 bine girip de bizim mühendislik mimarlık fakültemizi tercih etmişse buna 2000 lira aylık burs veriyoruz. İşte ilk 50 bine girip de bizim mühendislik mimarlık fakültemizi tercih etmişse buna da 1000 lira başarı bursu veriyoruz. Aynı şekilde tıp fakültemizde mesela ilk 1000'e girip tıp fakültemizi tercih etmişse buna 3000 lira süper burs veriyoruz. İlk 10 bine girip bizim tıp fakültemizi tercih etmişse buna 2000 lira başarı bursu veriyoruz. İlk 15 bine girip tıp fakültemizi tercih etmişse buna da 1000 lira başarı bursu veriyoruz. İşte ilahiyat fakültemizde mesela yine ilk 1000'e girip tercih etmişse buna 3000 lira. İlk 5000'e girip ilahiyat fakültemizi tercih etmişse buna 2000 lira. İlk 10.000'e girip ilahiyat fakültemizi tercih etmişse de buna da 1000 lira başarı bursu veriyoruz. Burslarla ilgili bütün detaylar üniversitemizin internet sayfasında yer almakta ve öğrenciler, öğrenci adayları orayı detaylı olarak incelerlerse daha doğru ve daha detaylı bilgi elde etmiş olurlar.
Şimdi bir öğrenci gözüyle bakmak istiyorum. Rize'de eğitim hayatı nasıldır? Rize nasıl bir şehirdir? Ve öğrenciler neden sizin üniversitenizi tercih etmeli?
Bir defa Serra Hanım, Türkiye'nin her ilinde üniversite var.
Ve bu üniversitelerden tabii ki neden öğrenci orayı tercih etsin konusunda bir takım artıları olması lazım ki öğrenci gelsin. Şunu söyleyeyim, biz Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın ismini taşıyan, onun memleketinde olan bir üniversiteyiz. Üniversitemizi bir defa destekleyen güçlü bir vakfımız var. Az önce söyledim. Bu devlet üniversitelerinde olmayan bir imkandır bizim için ve o vakfımız sayesinde biz öğrencilerimize başarı bursları, tercih bursları ve süper burs imkanı veriyoruz. Ayrıca akademisyenlerimize destekliyoruz. Onun için Rize ulaşılması kolay ve ulaşımı da kolay olan bir şehirdir. Hem Türkiye'nin diğer illerine ulaşılması kolaydır. Çünkü havalimanına 45 dakika mesafedeyiz. Zaten bu yıl içerisinde Rize Artvin Havalimanı da aktif olacak. Dolayısıyla ulaşım işi daha kolay olacak. Şehir içi ulaşım da çok kolay. Malumunuz büyük şehirlerde trafiğe insanlar çok fazla zaman ayırmanız gerekiyor. Rize'de böyle bir sorun yok. Dolayısıyla şehir içi ulaşımı da kolay. Öğrencilerimiz bu zamanı da kendi eğitim öğretimlerine ayırabiliyorlar. Aynı zamanda Rize yeşille mavinin her tonunun yer aldığı gerçekten bir doğa harikası bir şehrimizdir. Bu anlamdaki öğrenciler tercih edebilirler. Yine ılıman iklim kuşağında olan bir şehiriz. Yani yıllık ortalama sıcaklığımız 14-15 derecedir. Aynı zamanda araştırmalara göre en yaşanabilir iller arasında ilk 10 il arasında yer alan bir şehirdir Rize. Dolayısıyla bu şekilde öğrenciler için sorun olacak, öğrencileri rahatsız edecek herhangi bir şeyin olmadığı bir yerdir. Yine aynı zamanda 49 farklı ülkeden öğrenciyle eğitim öğretim imkanını biz öğrencilere sunuyoruz. Dolayısıyla bir nevi Birleşmiş Milletler gibi oluyor.
Çok uluslu bir ortam aslında.
Çok uluslu bir ortam var. Yine Erasmus, Mevlana, Farabi gibi değişim programları vasıtasıyla öğrencilerimiz hem yurt içindeki birçok farklı üniversitede eğitim görme imkanı elde ediyor, hem de yurt dışındaki birçok üniversitede eğitim görme imkanı elde edebiliyorlar. Çift anadal ve yandal programlarımız sayesinde başarılı öğrenciler aynı anda iki farklı bölümden mezun olma imkanı elde edebiliyorlar. Bir de şunu söyleyeyim. Özellikle akademik kadrosu güçlü. Biraz konuşmamız esnasında anlattık. Gerçekten üreten, çalışkan, dinamik bir akademik kadrosu var. Akademik kadrosu güçlü. Fiziki altyapısı, eğitim öğretim altyapısı modern teknolojiyle donatılmış ve dünyanın en iyi üniversite listesinde yer alan bir üniversitede eğitim görmek isteyen gençleri biz Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ne bekliyoruz. Sloganımız da şu Serra Hanım, tercihiniz Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olsun, bursunuz hazır olsun diyoruz başarılı öğrencilerimize.
Hocam kıymetli bilgilerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ben de sizlere teşekkür ediyorum ve ekran başında bizleri izleyen öğrencilerin de istedikleri bölüme yerleşmelerini ve kendilerinin gerçekten iyi bir tercih dönemi geçirmelerini diliyorum ve herkese hayırlı günler temenni ediyorum.
Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.